Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Evet, şu an bu videoyu sabahın onunda çekiyorum arkadaşlar. Ve siz bu videoyu saat on üç kırk beşte izleyeceksiniz. Yani inşallah bu videoyu size yetiştirebilirim. Ve gördüğünüz gibi yeni kalktım arkadaşlar. O yüzden sesim biraz borazan gibi. Aşağı taraftan videoyu mutlaka beğenmeyi ve mutlaka kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bu arada siz de kaç defa oha derseniz onları da yorumlara mutlaka yazın. Ben de inşallah bu videoda yine hiç oha demeyeceğim. O zaman lafı fazla uzatmadan başlıyoruz. Evet, rahatlatıcı videolarımız başladı. Ben şöyle son sese verdim. Abi çok güzel değil mi ya? Bak onlar öyle sıra sıra gidiyor ya, benim içim gidiyor işte ya. Bu oyuncaktan eskiden bende vardı arkadaşlar. Yani sabah sabah uykulu halimle şu videoyu izliyorum ya, on numara bir şey. Ay bu çok güzeldi ya. Aşırı güzel değil miydi arkadaşlar? Ben bayıldım buna. Uykudan kalkıp şu videoyu çektim, geri uyuyacağım kesin. Oha ya, sese bakar mısın? Oha dedim, evet. Bir kere dedim arkadaşlar, tamam. İstemsiz bir şekilde oldu. Abi beni de lütfen öyle böyle keser misin? Beni de kes lütfen böyle ya. Ben bu rahatlığa dayanamıyorum ya. Harbiden bu nasıl bir rahatlık ya? Baksana ya. Bitiyorum. Abi oraya girdikçe böyle eriyor, bitiyor. Bu ne bu? Lif gibi bir şey herhalde ya. Aha, lifmiş. Bir şey değil mi? Şekiller çok güzel çıkmıyor mu arkadaşlar? Kalem tıraşmış bu arada bu. Bak oraya tam böyle yerleştiriyor ve iş bitiyor. Aa, adam ruju eritiyor arkadaşlar. Kızlar, rujlarınız erirse bu şekilde oluyormuş. Gördünüz mü? Makine resmen var ya yedi abi ya. yedi yani, bildiğin aleti yedi. Of, çok iyi. Yine her videoda klasik dediğim gibi rahatlamayanın parası iade arkadaşlar. Yani rahatlayanlar yoruma rahatladım yazsın. Rahatlamayanlar da rahatlamadım yazsın. O rahatlamayanları ben bir göreyim.
Oh. Çok iyi ya. Bunu ben de birazdan yapacağım. Gideceğim, bir sabun alacağım ve yapacağım bunu. Bir sabunumu bunun için feda edeceğim. Bir şey değil mi? Şimdiden benim uykumu getirdi arkadaşlar. Harbiden benim şu an uykum gelmeye başladı. Aşırı derece rahatladım. Bu arada videonun başından sonuna kadar bir defa daha oha dedim. Of, bu çok iyi. Abi harikasın ya. Çok iyi be. Bak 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 bak. Abi yemin ederim şu videoları izlerken var ya çok mutlu oluyorum. Rahatlıyorum çünkü ya arkadaşlar. Harbiden. Yani daha önce neredeyse bir, bir haftadır falan oha dersen kaybedersin challenge videosu atmıyordum ve rahatlamıyorduk yani. O yüzden bir rahatlama ihtiyacımız vardı. Evet, bu da elma şekeri. Bak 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 bak. Nasıl eritti orayı. Nasıl eritti. Abi o kalemden çıkan o ses. Adam bir şey değil mi? Çok güzel yazmıyor mu? Ben olsam o kağıda var ya bok gibi yazarım. Rezalet bir görüntü çıkar ortaya. Evet, bu oyuncaktan bende de var arkadaşlar. Popit'ten bende de var. Yani hepimizde vardır zaten. Size de var mı yorumlara yazın. Bunu ben yaptım. Cidden çok rahatlatıcı bir şey bu. Bak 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 bak. Abi. Konuşamıyorum arkadaşlar. Konuşma şeyimi yitirdim. Çünkü çok rahatlatıcı bir video. Bak. Oh. Oh. Vallahi rahatladık. Oha, makine bütün hepsini içine aldı, gördünüz mü arkadaşlar? Bir anda bütün her şeyi vakumladı böyle. Ay, o hamurla böyle bir gireceksiniz elinizde, o hamuru bir oynayacaksınız böyle. Adam dümdüz etti. Helal olsun. Ay, çok rahatlatıcı arkadaşlar ya. Vallahi şu ana kadar bir defa oha dedim. Vallahi helal olsun, kendimi zor tuttum ama cidden. Siz kaç defa dediniz acaba bilmiyorum. Bir iki üç defa falan demişsinizdir herhalde arkadaşlar. <laughs> Ay, bu biberlerin çıkardığı sesler de cidden çok rahatlatıcı arkadaşlar. Ama tabii ki de biber öyle bir şey yapmıyoruz. Adam parçaladı biberi.
Bak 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 nasıl hemen böyle abi efsane yaptı ya. Oha ya abi, bu nasıl böyle olabiliyor? Arkadaşlar bu bildiğiniz e, hani düğüm şeyleri var ya, e, iplikleri. Onlar bu şekildeymiş ya abi. Onları kesseniz harbiden böyle olacakmış. Ben bir deneyeyim yani. Güzel, aklımda güzel bulunsun bu. Bunu bir deneyeyim. Bak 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 nasıl kesiyor. Nasıl kesiyor abi. Ah, bunu ben de yaptım. Bu o kadar rahatlatıcı bir şey değil. Ben de kendi arabamın üstüne bu, bu şekilde böyle bir köpük sıktım da. Rahatlatıcı değil arkadaşlar bu o kadar. Yani ben sizin için deneyeyim hatta. Denedim. Oğlum o kadar rahatlatıcı değil. Hop. Abi bak yakıyor orayı, yakıyor. Şuna bakar mısınız ya? Bak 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 bak. Efsane. Ya bundan çıkan ses hiçbir şeyden çıkmıyor arkadaşlar. Bu cidden aşırı derece rahatlatıcı bir alet. Kum mudur nedir bu? Bak bak bak. Hepsini teker teker kesiyor abi ya. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi oha dersen kaybedersin challenge yaptık. İlk defa bir videomda iki defa oha dedim ve kazandım sonunda. Evet, üçü geçmedik arkadaşlar. üç olmadı. iki defa oha dedim. Siz kaç defa oha dediniz, yorumlara mutlaka yazın. Çok merak ediyorum cidden sizin e, skorlarınızı. Benimki iki bildiğiniz gibi. Yenilmedim bu videoda. Çok mutluyum o yüzden. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki oha dersen kaybedersin challenge videomuza görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve aşağıda çıkmış olan İnstagram hesabımdan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Hepinizi oraya bekliyorum. Mutlaka oradan da takip edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.